Uyku düzeniniz sağlığınızı sandığınızdan daha fazla etkiliyor. Barbara O'Neill, gece geç saatlere kadar uyanık kalmanın hormon dengenizi bozabileceğini, bağışıklık sisteminizi zayıflatabileceğini ve enerji seviyenizi düşürebileceğini açıklıyor. İşte gece geç yatmanın vücuda 5 büyük zararı. Melatonin üretimi azalır. Melatonin, vücudunuzun biyolojik saatini düzenleyen ve bağışıklık sistemini güçlendiren en önemli hormonlardan biridir. Geç yatmak bu hormonun salgılanmasını engeller, kortizol yani stres hormonu seviyeniz artar. Vücudunuzun doğal uyku döngüsüne aykırı hareket ettiğinizde stres hormonu yükselir. Bu da kilo alımına, ruh hali değişimlerine ve hatta bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olabilir. Metabolizmanız yavaşlar. Düzensiz uyku, insülin direncini artırarak kilo alımına ve kan şekerinin dengesizleşmesine sebep olabilir, hafıza ve zihinsel performans düşer. Geç yatmak ve yeterince uyumamak belleği zayıflatır, odaklanmayı zorlaştırır ve beyin fonksiyonlarını olumsuz etkiler. Bağışıklık sistemi zayıflar. Vücut, gece uykusunda kendini yeniler. Yeterli uyku alamazsanız, hastalıklara karşı savunmasız hale gelebilirsiniz. Erken yatıp, erken kalkarak vücudunuza ihtiyacı olan sağlıklı uykuyu verin. Siz kaçta uyuyorsunuz? Yorumlara yazın.